Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasında devasa balinalar kuşkusuz bugünlerde büyük hareketlere geçmiş durumdalar. Baktığımızda önemli bir on-chain veri şirketlerinden bir tanesi olan Lookonchain verileri, devasa kripto para balinalarının son süreçlerde bir altcoin'e yüklü bir şekilde giriş yaptıklarını açıkladı. Baktığımızda bu altcoin Ethereum oldu. Yapılan işlemleri incelediğimiz takdirde devasa bir balina öncelikli olarak altmış milyon dolarlık Ethereum satın aldı. Onun hemen sonrasında ise yaklaşık otuz milyon dolarlık daha Ethereum satın aldı. Bu balinanın önceki hareketlerini de incelediğimiz takdirde önceki süreçlerde de yaklaşık on bir bin beş yüz seksen adet Ethereum satın almış. Bu da yaklaşık otuz üç milyon dolar değerine tekabül etmekte. Özet olarak bakacak olursak bu devasa balina sekiz Şubat tarihinden bu yana birçok borsadan yaklaşık altmış dört bin üç yüz kırk altı adet Ethereum satın almış. Bunun şu anki değeri ise yaklaşık yüz yetmiş sekiz milyon dolar değerindedir. Özet olarak birçok deneyimli kripto para analistine göre Ethereum fiyatı özellikle orta vadede bile üç bin beş yüz dolar civarına kadar yükselebilir. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.